Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Yeni videoyla hoş geldiniz. Şimdi <laughs> size şu üçkağıtçıları çekeyim. Üçkağıtçılara. Değil mi ha? Ya bak koyuncuklarımı benim maşallah. Ya kapatayım şurayı gene. Ya şunu yapmaktan hoşlanıyorum ya. Koyun nokta nokta şeyini yapıyor. Onu kapatıyorum çünkü. Şimdi. Neyse. Şöyle bahçeye bakın. Bahçe böyle böyle. Böyle böyle bahçe olur. Böyle işte bahçe. Bahçe böyle, bahçe böyle. Bahçe böyle olur. Şimdi böyle olur demişiz. Evet böyle olur ama bakın sucuklular var. <laughs> İbikliler var benim. Gel gel. Bir dakika arkadaşlar.
Sen işte onları
Sus. Şöyle koyayım. Gel gel gel. Buraya oturma ama sen. Yumurtayı kırarsın sen. Buraya ha. Buraya yap. Elime vurma. Tamam. Kız yatsana. Heh. İşte bakın bak. Hemen koydum. Bir sucuklu burada. İbikli yani. Bir burada. Bir de arkasını dönmüş lohman. Köy tavuğu. Denizli tavuğu. Ne oldu lan? Evet. Öyle. Ya Necmi ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Maşallah ya, çok maşallah var ya. Ben bu tavuğu çok seviyorum. Tavuğu dem horozu. Ne yapıyorsun he? Ne yapıyorsun gıy gıy? Rengin değişmiş ya. Kık. Sürüyü birazdan göstereceğim size bak. Ya kaçma ya, kaçıp durma ya. Gitme gitme. Bak video çekiyoruz, seni çekeceğiz şöyle. Hehe. Nazlı gibisin sen de. İbiklim.
Canım benim.
Emirhan ne yapıyor tavuğu?
Seviyorum, seviyorum. İşte sürücüyüm de burada <laughs> benim arkadaşlar. Sürücüklerim burada benim. Ya bu kuzular böyle şey ya. Yeşilliği de buldular, böyle yiyorlar yeşillik. Bunlar yeşillik delisi. Baksanıza, bak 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 bak. Bak. Necla önde. Necla Sultan önde. Sürüye diziyor işte. Şuna bakayım bakalım. Bir bak. Aa. Ulan mantar bile çıkmış be. Eyvah. Mantar bile çıkmış. Tere. Cam bile var burada. Dereye daha su gelmemiş. Ezan da okunuyor ya. Bak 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 bak. Abi ben bunları böyle seviyorum ya. Bak bak. Bak. Horoz koydu onları, sırayı böyle götürecek şimdi. Şöyle gezeriz size. Arabamın direksiyonu burada. Baksana bak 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 bak. Büyükler oraya, küçükler buraya kullanıyor. Şurada bakla bile çıktı. Arkadaş. Bak. Bak şimdi bak. Bunlar böyle ya. Bak göstereceğim bak şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İki tane köy horozu. Bir tane de tavuk çıkarttık. Necmi bindiğinden. Necmi Sultan. Bakalım şimdi yem. Bak bak bak. Hemen gel, hemen gel. Ben bu kadar uyanık tavuk görmedim. Bunun içinde yok. Ama buğday var. Buğday verelim. Ödüllendiren. Bunda yok. Bunda ne var? Bunda da yok. Aha. Burada da var. Baksana. Biraz da bu var. Aha. Şunlar da mısır galiba. Heh. Mısır da verelim.
Lambayı kapatayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Bak bak. Bak. Bak bak. Allah'ım böyle bir şey görmüyorum ben bunlardan. Yem delisi yem. Bak. Ha döktünüz de. Tam da istediğimi yaptınız. Ha. Gel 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 gel. Gıygıycağızımla oradan yiyor. Ya istediğim bu işte ya. Maşallah. Hıt. Vurmayın kendinize. Üçkağıtçılar. Bakalım şimdi. Aa, şuna bak. Su dolmuş. Bu da kapanmış. Burada yem var. Aynen yemlik var bir de. Oo, burada her şeyim varmış benim. Eyvah. Bunlar kurumuş. Olmamış. Bunun içinde ne var ki? Yem mi var? Yem yok herhalde. Buraya. Burası yedek kümes. Birazdan su vereceğim bunlara da. Şunu da bir devireyim ben. Şuna şuna şuna. Allah'ım yem delisi misiniz siz? Öyle yem delisi görmedim. Şunu yem atacağız. Pismiş ama gene yerli. Bunlar. Bak bak bak. Gel gel. Yam yam ya yam yam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biraz daha yem getireceğiz size. Olmayacak. Bitti vallahi. Hemen bitirdi de. Ne oldu lan?
Hani çektin mi bakalım. Ben de çekiyor mu?
Hı. Anam anam anam. Kabartma kendini. Sucuklu. Bakayım yumurta yaptım mı?
Tamam, yok yapmamışsın. Tamam. Bunlar en iyisi. Tak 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 tak. Benim kızım tak taktır. Tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Bunu su dolduracağım. Bunu su dolduracağım da. Bunu temizleyeyim ben. İçi temizlenecekti. Böyle bizde bir şeyler bulunuyor. 9 dakika etti video. Öyle birkaç tane çekeceğim. Bak. Bak geliyorlar. Çünkü sahipleri benim bunlar. Ben besliyorum. Köye geldim mi görüyorum bunları. Şu kısımları şöyle temizleyeceğim. Su koyun. Ay. Çamurunu temizle. Arkadaş. Ne biçim bu? Yemişsin suyu be. Eh. Gördünüz değil mi arkadaşlar yamyamlar? Şu tavuk da ne yapıyor böyle? Yam yam ya. Bunlar gerçekten yam yam. Şimdi bunları bir de yem getireyim ben bak. Bak yemi görünce nasıl çıldıracaklar. Şu sulu da. Ne bağırıyorsun gık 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 diye? Yumurtladın mı? Şundan da hayır gelmez. Şunu kafama atayım şunu. He.
Tamam onu koy da gel, tamam mı, yemek yiyelim.
Tamam. Tamam.
Koy oraya ikisini tamam.
Bir dakika dur. Gitti. Allah'ım ya Rabbim, yem görmediniz sanki. Kaç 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 kaç. Girmeyin.
Yem görmedik sanki bunlar. Aç çünkü aç. Yemek yemiyorlar. Karanlık burası da arkadaş. Buğdayla mısırı karıştırıyorum işte. Öyle veri vereceğim. Üstüne de mısır veren. Görsünler diyesinler. Mısırı bayılıyorlar. Tavuklar. Pis, pis, pis. Gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Bak bak bak. Çıldırıyorlar, çıldırıyorlar. Dur tamam vereceğim. Allah Allah. Şuraya dökeyim. Heh. Heh. Yiyin içinde. Bir de şunun içine doldurayım. Sen de aç değil misin? Bak yiyorlar işte arkadaş. Ben biliyorum bunları. Çık yine mısır. Buğday. Biraz da mısır. Biraz buğday. Şimdi öbür köyün videosu da gelecek. İki yem bir su. Ve hepsini böyle ayrı ayrı vereceğim de. Ondan. Gel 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 gel. Gel. Kız. Ne gitsene. Gel bak. Neyse arkadaşlar, çok çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.